Muhterem kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Filozoflar düşüne dursun, varoluş, epistemoloji meselesi, varlık meselesi, her biri birbirini yalanlayan sözler söyleye dursun. Kur'an açıklıyor, peygamber açıklıyor. Bizim içimizde zerre kadar bir şu da nedir gibi tecessüs kalmıyor. Karanlık kalmıyor. Aydınlık bizim için her şey. Ruhumuz rahat. O kadar rahat ki Allah denemek için bela verse sendendir, beni deniyorsun diyor. Sabrediyor, ondan da sevap alıyor. Zaten nimeti baştan sona yiyoruz. Elhamdülillah içiyoruz, görüyoruz, yaşıyoruz. Baştan sona hayat nimet, şükrediyoruz, sevap alıyoruz. İşte böylesine güzel yarattığı insanın dünyada zahmet çekmesini istemiyor Allah. Onun için temel kanunları kendisi bildiriyor. Kendini tanıtıyor. İbadet nasıl yapılır? İbadetle insan ruhunu nasıl yüceltir? Nasıl gönül zenginliğine kavuşur? Nasıl güzel huyları elde eder? Sonra evlenme ve boşanma, sosyal hayat bir gereklilik. Belli bir yaştan sonra şehvet var. Bu şehveti nasıl dindirir? Kimlerle evlenir, kimlerle evlenilmez? Evlilik nedir, boşanma nedir, nafaka nedir, çocuk eğitimi nedir? Çarşı pazarda iş nasıl yapılır, memuriyet nasıl olur, işçilik nasıl olur, ziraat nasıl olur, ticaret nasıl olur? Hepsinin temel kanunlarını Allah öğretiyor bize. İktisadi hayatta insanlar paralarını, emeklerini birleştirir, nasıl şirket olabilirler? Suç olursa nasıl bir mahkeme kurarlar, hakim ve yargı sistemiyle cezalandırırlar? Devleti nasıl yönetirler? Devlet yönetiminde temel ilkeler nedir? Adalet nasıl temin edilir? Eşitlik nasıl temin edilir? Hukukun üstünlüğü nasıl korunur? Düşmanlara karşı el birliği içinde vatan nasıl savunulur? Din nasıl savunulur? İnsan haysiyet ve şerefi, ırz ve namusu nasıl savunulur? Bütün bunların hepsini Allah Celle Celaluhu din ile öğretti. Ve tüm bu öğrettiklerinin hepsini Allah'tan evet diyerek itaat etmek ibadetin ta kendisidir. Yani değerli kardeşlerim, ibadet sadece namaz kılmak değildir. Sadece oruç tutmak değildir. Zekat verip hacca gitmek değildir. Sen cinsel ihtiyacını karşılarken de ibadet yapabilirsin. O nasıl olur? Peygamberimize soruyorlar. Evlinin eşleriyle sevişmeleri de sevaptır deyince bu nasıl olur ya Resulallah diyorlar. Peygamberimiz soruyor, diyor ki bunu diyor eşiyle bu şehvetini gidermesi de yabancıyla, nikahsızla, zina ile yapsaydı günah olur muydu? Olurdu. İşte onun karşılığı sevap alır diyor.
Şehvetini Allah'ın emriyle nikahla giderdi, sevap aldı. Nikahsız gidermeye kalkışırsa ceza alır. Evini nasıl olsa geçindirecek kazanç ama bunu Allah'ın kanunları çerçevesinde yaparsa ibadet olur, sevap alır. Allah'ın kanunlarını reddederek yaparsa ceza alır. Bu dünyada da ceza alır. Bir kısım azaplar, mahrumiyetler, düşmanlıklar vesaire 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 ahirette de cezasını alır. Demek ki ibadet topyekun hayatı Allah'ın iradesine göre yaşamaktır. İradesini Allah'ın iradesine, emrine boyun eğdirmektir ibadet. Allah bizden bunu istiyor. Mesela demin okuduğum ayetin devamını okuyayım. Bakara suresi 21. ayetten itibaren Allah Celle Celaluhu bakın bizlere nasıl bir emir veriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühennas, ey insanlar. Türkü, Kürdü, Arabı, Acemi, siyahisi, kırmızı derelisi, beyaz derelisi, sarı renklisi, mümini, kafiri, ey insanlar, ya eyyühennas, u'budu, ibadet ediniz. Boyun eğiniz, itaat ediniz. Kime? Rabbakum, sizin Rabbinize. Nasıl bir Rab o? Ellezî, öyle bir Rab ki halakakum, sizi yarattı. Var mı ötesi ya? Yoktunuz, var etti. Şu vücudu o verdi. Ve bunun devamı için muhtaç olduğumuz her ne varsa havadan içtiğiniz suya, Bismillah, yediğiniz ekmeğe, yüzüne bakarak sükun bulduğunuz eşinize, sohbetine doyum olmaz dostlarınıza varıncaya kadar. Necip Fazıl'ın dediği gibi, ey gönül madenin ne kadar yufka, yeter ağlamana bir kuş ötüşü. Bir kuş ya, bir güzel ötüyor ki gül dalında. Güle baksan, bülbüle baksan, ikisinin ahengine baksan, çıkan sese baksan Allah diyorsun ya. Ya bu ne güzellik ya. Bunları yaratan Allah. Güneşi oraya koyan Allah. Ayı oraya koyan Allah. Her gün aynı saatte mevsimler doğdurup batıran Allah. Gökten yağmuru indiren Allah. Yerden yiyecekleri fışkıdan bitiren Allah. Halakakum, sizi yarattı. Daha Vellezine min kablikum, sizden öncekileri de yarattı. Önce babanızı yarattı. Hiç düşünebiliyor musunuz? Babanız ne büyük bir nimet. Baba baba. Gidince kıymeti anlaşılır. Anne ne büyük bir nimet. Sabi çocuktunuz. Gece gündüz sizinle uğraştı. Ağlamayasınız, sağlıklı büyüyesiniz diye gecesini gündüzüne kattı. Doğum öncesi 9 ay karnında taşıdı. Ya bir gün yemeğe çokça kaçırsak, of karnımız şişti, nasıl indiririz, soda mı, gazoz mu? Düşünüp duruyoruz yani. Anne ve baba, sonra dede ve nine, sonra Hazreti Adem'e kadar bütün insanları yaratan Allah'a ibadet ediniz. Var eden Allah. Niçin? Leallekum tettekûn, muttaki olursanız diye. Muttaki, Allah'ın emirlerine itaat eden, etmeseydi cehennem gibi bir azabı vardı ahirette. Dünyada da hayat burnundan fitil fitil gelir, sıkıntı ve azap içerisinde yaşardı. Bunların hepsinden kurtulmuş olursunuz. Takva Allah'ın azabından yine Allah'a sığınmaktır yani. Amaç bu.